Okey'e mi giriyor lan bu da yoksa? Tam bu hizada gitti. Aynı bizim gibi gidiyor. Alper gir evlere kanka. Evlere girdi sanırım. Girdi mi evlere? Girmiş.
Girmiş.
Nerede?
Lan kim var la ben burada?
Bozo gelen oldu mu?
Yok kanka, hiç kimse yok.
Lan Alper gel la benimle şuraya.
Gidiyor mecburuz.
Ha?
Zoa gidiyor.
Ya senin ben var ya. Korkaksın oğlum, korkak.
Araba. Araba var bak orada. Arabaya al, arabayla gel.
Ha, araba maraba vardır illa. Korkaklıkla ne alakası var oğlum?
O, onu gördüm de vazgeçtim zaten.
Adam lootsuz mu kalsın orada, ne istiyorsun?
Hadi gidelim.
Ne lan bayan tası mı arıyorsun? Ne arıyorsun?
Hadi gidelim o zaman ya.
Bir tane araç geldi yanımıza ya, siz misiniz orada?
Devlete bile borcum var arkadaşlar lütfen please.
Cennet herkesin borcu var lan teneke.
Hayda.
Devlete devlete abi.
Lan ne diyorsun Büşra?
Evet öyle.
Ne ne ne?
Devlete de var kardeş.
Cennet anne.
Rövşen aleykümselam.
Ömrü ne ne?
İki tane uzun charger var.
Ne demiş?
İsteyen var mı kardeş?
Ne demiş? Bana tavuk at azıcık dedim, atmamışsın seni linçlerim. Attım.
Allah, ağzıma bir uçan araba geldi.
At, attıydım ben sana bir şeyler.
Oyun çok kastı kanka.
Havada bir lan.
Buraya gelen var, haberiniz olsun. Nereden bilmiyorum, bir yerden geliyor biri.
Atarık gene.
Yani üç kişi falan herhalde yani tahminimce.
Ya
O yüzden ya.
Squad kasması var, hazır olun.
sus.
Hani hani
Squad kasması.
Önümüzde dropla çatışıyorlar.
yani yani. El, elimi sallasam.
İki takım var. Oyna oyna oyna, tepeye oyna.
Önümüz dolu, önümüz lan. Önümüz dolu tam.
Dur. Dur yeter. Ağzına tüküreyim. Nereye gidiyorsun?
Sol dolu.
Abi sağda doğru.
Nasıl ya?
Oğlum çok kötü yerde durduk lan biz.
Abi ben...
Gel gel gel. Sağa salla gel.
Öldü bir takım. Kanka takımın biri bitti.
Bekle. Diyorum.
Lan kill çalmamış mıyım ben? Sizin killiniz miydi o?
Şurada adam var. O benim kilimdi kanka.
Ağzına tüküreyim. <laughs> Burak oğlum sağında adam var mı?
Takımın biri öldü.
Sadece bura mı var?
Şurada adam var.
Sadece bura mı var?
Ha, öldü. Burada vardı öldü.
Kanka burada düşmüşler var. Düşmüş adamlar var.
Arabaya böyle lan.
Cengiz abi kime sıkıyor?
Oğlum arabanın bir tanesi önde takla atıyor abi.
Ya bunlar aşağı doğru mu iniyor?
Baga girmiştir ya.
Ya oğlum mal gibi yere götürüyorlar bizi.
Baga mı girmiş?
Bunlar arabayla oynamak lazım ya.
Baga girmiştir o bana.
Orada orada adam orada.
Arabanın orada mı?
Arkasında sağdaki arabanın sağındaki buzun arkası.
Bir ihtimal patlayabilirler kanka.
Bak sağında biraz daha sağ.
Nasıl lan patlamadı? Biraz daha mı sağ?
Kaldırdı ama arkadaşını. Bak gel sola geçti, sola geçti. Sola at, çabuk sola at. Soldaki cover'ın arkasına. Nereye attın? Lan havada patladı.
Arabanın orada mı?
Allah anlamadım oğlum.
Nerede kanka?
Ya sağda da var, solda da var kanka. Düştü, bayıldı.
Aldım birini.
Bir saniye. Nereden aldın?
Oyna.
Nereden aldın?
Burada.
Lan tekliği alma ne anasını.
Oynuyorum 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 oynuyorum.
Ay lan burada burada. Ya hay ağzına tüküreyim senin.
Aldım aldım.
Ya ne yapmışım biliyor musun? Silah tekliği aldım şeyde.
Lan sıkan var hemen kaldı.
Silah tekliği almışım kanka. Otomatiğe geç sandım. M yedi yüzde üç aşamaymış. Seriye geçmiş.
Yukarıdan bir... Lan solunuzda da adam vardı kanka. Alayımızı çekiyordu az kalsın adam var ya.
Hmm.
Hayır ben de diyorum niye basamıyorum diyorum ya. Lan kit kit salsaydın ya da neyse dur.
Kitim bende de yok ki.
Tamam tamam ben aldım.
Kit vardır la burada bir sürü.
Tamam tamam var var.
Ben hemen cam basıyorum.
Yukarıdan biri sıktı bu arada.
Kurban cam cam bas, gelen olabilir.
Biliyorum biliyorum.
M yedi yüz bırakacağım.
Basıyorum basıyorum. Ya ben otomatik sandım onu biliyor musunuz? Hani iki aşama diye düşündüm. Ulan onun ye ay ölüyordum.
Abi M iki yüz bıraktım ha.
Ne bıraktın abi?
M iki yüz.
Nereye bıraktın, buraya mı?
Evet.
Abi sen kafayı yemişsin.
Nasıl ya?
Sen... Uzun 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 var mı uzun?
Burada M yedi yüz var.
Ya bunların mermisi yok ki.
Ne mermisi istiyorsun?
beş elli altı. Lan elli tane var.
Lan ses var burada.
Hayırdır? Atıyorum buraya. yüz kırk tane attım.
Nereye attın?
Adam var adam adam. Burada.
Aga be bu yıldızcıklar da amcaya gelsin ruh olsun.
Var zaten abi, var var. En az iki üç kişi, iki üç kişi. Güzel.
Dikkat dikkat dikkat.
Sol yukarıdan oynayacağım.
Bir baydım.
Şey nerede M yedi yüz?
M yedi yüz almış ya.
Buldum buldum, yok almamış.
İsmail abim kesesine kesene bereket, teşekkür ederim.
Lan dikeyi kim aldı hemen kaçta göz arasında ya. Lan fişek var. Alsana onu abi.
Alsın.
Lan şeye doğru iniyor.
Hani,
Lan.
Fişeği al bak, fişek var.
Biliyorum gel.
Abi öldük ya. ya geliyorsunuz mu?
hani fişek lan?
Orada loot'ta fişek var mermisi.
La oğlum lutu mutu sal, gel gel.
Kanka aşağı doğru iniyor.
Geliyor lan geliyor.
Tamam da mermisi nerede bunun?
İki kişiydi la bunlar.
Kanka aşağı şeyin arkasına geçti herhalde ya biri.
Mantar arkası mı?
Bomba atıyor, dikkat.
Biri oraya geçti.
Mantar arkası mı?
Evet evet evet.
Bilmiyorum. Oraya doğru gidiyordu işte.
Bir tane bombam var ya.
Bir tanesi ağaç arkası. Çok güzel. Kimi aldınız?
Şey mantarın arkasında birini aldım. Biri daha var solunda.
Tamam.
Mantarın tam arkasında biri var.
Tamam dur bomba atıyorum. Kurban, kurban nereye gidiyorsun?
Solda bir adam var kurban.
Ağaç arkası şurada adam.
O solda bir tane daha var ağaç arkasında.
Bir tane daha mı var?
Canı az, canı az yedi benden baya.
Solda bir daha var ağaç arkasında bir daha var. Lan sizin bulunduğunuz yerdeydi adam. Nereye gitti?
Lan,
Öldü mü?
Allah Allah. Oraya mı?
Öldü öldü. Dedim ya kanka arkaya kadar kaçmış, ben buna ilk başa odaklandıydım.
Oğlum ne ara koştu? Şundan yan yana duruyordu lan.
lan bu fişeğin tabancası nerede ya?
Birazcık kasma aldım kardeş, haberiniz olsun.
Ee,
Ulan kitim yok ya.
bizim arabadan çok uzaklaştık da.
Ziya abim hoş geldin. Kesene bin bereket. Songül hoş geldin.
Neyse bura,
Oğlum bu adamlar arabayı nereye bırakmış da gelmiş buraya, şuna bak.
Teşekkür ederim.
bizim arabalar var ya.
Rıdvan abi aleykümselam hoş geldin.
Burada, burada da araba var.
Evet, göremediklerim var mı?
Ya arabaya binek de gidelim şuradan ya.
Yok herhalde. Aleyküm selam cümleten.
Arkadaş bu fişeğin tabancası nerede? Yok abi fişeğin tabancası yok.
Neyse salla ya.
Ulan kitim yok.
Bende de yok abi bu arada tabanca.
Ey.
Hadi gidelim lan.
Git, bende dört tane var, atarım kanka, gel. Bana gel.
Kit atıyorum, çanta attım buraya direkt.
Ağzına tükürdüm. Nereye sakladım tabancayı?
Seni de bin bereket. Doğancım aleyküm selam canım. Teşekkür ederim.
Ha.
Oğlum beş elli altı bende hiç yokmuş lan.
Gel kanka, kit atıyorum buraya bir tane.
Alper bak burada çanta da var ha.
Çek.
Çanta.
Buradan seri gidelim ama çok gıcık bir yer la.
Lan benim tuşlarım mı gitmiş?
Biz burada gene iyi yaşadık ha.
Abo benim şeyim bitmiş.
O kadar adam vurdum, kilim yok lan.
Benim tuşlarım gitmiş.
Sağlığı al kanka. Kuşların gitmiş derken?
Bir dakika.
Fırla.
Aha fişeğini buldum valla.
Şey ya. Neyse.
Aha fişek daha buldum.
Düşman, düşman görüldü yapamıyorum.
Vallahi mı?
Vallahi.
Atla gel abi, atla gel, yakalım buraları haydi.
Bin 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 bin.
Tabancayı da buldum.
Millet bir win için bir moral beğenimiz var mı?
Fişeği de buldum.
Böyle bir zehir gibi miyiz? Ne biçim alan la bu?
Kanka ben bir şu şey yapıyorum. O ne lan, müzik çalıyor.
Lanet bendendir.
Ne? <laughs>
Şeyim yok, cover'ım yok. Bana para atın.
Ya bıktım bu şeyin parasından ya.
Ben de hayvan gibi varmış lan.
Ben de var yıllarım.
Setim metin bayağı haş ya. Taner aleykümselam, hoş geldin. Sol çaprazda drop var ama nerede o? Gidelim ya, drop'a oynayalım.
Dolabı boş ver. Fişek var iki tane. Şu hangarların orada atak hangarların orada şurada.
Allah'a mı? Hangarla çok daraltır bizi abi. Ha şeyi yok, şurada atabiliriz, doğru doğru.
Nerede?
Şuraya gitsen Alper. Savunması biraz daha kolay aynen.
İkili hangar var ya.
Bahar kesene
Fırlamam lazım.
Abi.
bereket kız, sağ olasın.
Kimse şurada yokken ben bir alayım.
Kesene bereket.
<laughs> Teşekkür ederim.
İyi abi. Ne oluyor abi? Çatışmalı hararetin içinde geldin, göremedim.
Birazcık kasmamı aldım. Yok herhalde. Normal kardeş, dal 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 dal.
Araba durmuş durup orada.
Nerede?
Kız araba bende ne gezer Büşra?
Hemen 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 hemen.
Tamam.
Nerede?
Araba araba araba.
Burada mı? Burada mı?
Şey drop tarafı kanka, drop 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 tarafı. Var mı adam abi hala? Ha gördüm. Jeep şurada kanka. Geziniyor.
Şurada da araba var.
Tamam.
Araba geldi oraya.
Atsana abi fişekleri, atsana hemen. Ha dur, alan versin bekle.
Anam.
Dur dur alan versin. Verir lan inşallah hadi.
Aa.
Ver lan.
Gel lan buraya. Ağzına tükürsün.
Ver ağzına tükürdüğüm Toki'ye verme şu alanı. Metin sevmiyor işte. Gitti Toki'ye verdi alanı ha.
Lan tam da Toki'nin göbeğine vermiş anasını satayım.
Göbeğinde yani. Kesinlikle orası alanda olacak yani kesin.
Nerede adam?
Gelin gidelim.
Kardeş gidip fişekleri atak diyorsanız hemen atak hadi.
A- alana gidelim hadi.
Atalım atalım.
Oğlum geldiğimiz alan burada değil miydi?
Ha? Ya kanka
Buradaydı
Geldiğimizde buradaydı.
yetişmedi süre süre yetişmedi.
da artık burada değil.
Süre yetişmedi kanka.
Nereye gideceğim?
Oş.
Kanka ya Toki'ye direkt çakılalım ya da şu binalara girelim bak.
Toki.
Ya Toki ya da bu işaretlediğim yer.
Mecbur Toki gibi gözüküyor şimdilik.
Atar. Ha Türkler burada.
Solda da adamlar var bak.
Burada.
Dikkat edin kanka.
Sen Toki oyna direkt alana git.
Dalalım bunlara.
Zaman ağzına böyle girmeyelim bak, dikkat et.
Tepelerinden de alırız ha.
Bekle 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 dur dur.
Dur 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 dur.
Oo.
Dur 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 dur. Ya, çok yiyorsunuz, çok yiyorsunuz, çok yiyorsunuz. Bombanız var mı?
Yok.
Bir tane hatta hiç yok.
Ne de çok ya. Lan bir bomba var ya.
Bombam olsa oynayacağım da bombam yok.
Benim bombam sıfır ya.
Bir şey diyeyim mi? Alan dışı bence uğraşmayalım. Hemen gidelim gelin.
Kanka bomba olsaydı oynanırdı, şimdi oynanamaz
Ya,
Bomba yok şimdi, oynamanın manası yok.
ya.
Arabayla direkt oynayalım. Gidelim kanka gel.
ya bomba çok güzel de abi. Bomba yok anasını satayım ya.
Pozisyon gider. Alan değil. Onlar da gider, biz de gideriz. Ama önümüzden araba gidiyor. Devam et.
Aynen.
Önümüzden araba gitti şuradan. Bak gördün.
Nerede lan?
Tepeye gidiyor bak şu anda.
Ha evet, solda tepeye çıkıyor.
Lan arkadan sprey atmasalar bari ya. Sezer abi hoş geldin.
Devam et devam et böyle dümdüz.
Ahmet İhsan abi aleykümselam hoş geldin. Kalabalık değil gibi ya.
Lan var ya bir bomba var ya.
Aleykümselam.
Bomba olacak da. Bomba yok.
Bomba çok lazım oluyor ya.
Yok lan kalabalık kalabalık squad devam et. Kalabalık bunlar ha.
Alıyorum ben gördüm.
Sprey hazır olun.
Aldım da almamış. En son şunları attıydım.
Nerede lan? Ha önümüzde.
Önümüzde kardeş gidiyor. To Toki'ye mi giriyor lan bu da yoksa? Tam bu hizada gitti. Aynı bizim gibi gidiyor. Alper gir evlere kanka. Evlere girdi sanırım bu.
Evler.
Girdi mi evlere? Girmiş.
Girmiş.
Geldi.
Çok güzel. Dikkat dikkat, çıkma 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 çıkma. Bir adam aldım ben. Bir adam aldım.
Aydınız mı?
Düştüm, haberiniz olsun. Bir, bir tane baydım.
Ha tamam.
Bir tane baydım.
Can basın.
Kanka bomba bomba bir şey atın. Cover mavur atın bir şey atın.
Tam ayağına dışarıda onu bitirsene kanka.
Bomba yok bomba. O attı o attı size bomba attı.
Tamam atamadı, kötü attı. Güzel. Abi çok adam yok. Hemen oynayın.
Aynen bir tane aldırmasın. Meto önünden gitti adam ya.
Kaldıramaz.
Nasıl kaldıramaz ya?
Ha gitti mi lan?
Geçmiş adam oraya.
Geldi.
Adam çatıda. Alper çatıda çatıda.
Dikkat dikkat.
Ay kas kalmış bu bende.
Ya bomba olaydı birazcık.
Gel Alper, tek gittin.
Bombam yok ya, ağzına tüküreyim.
Bende de yok işte olsa.
Dur Meto dikkat.
Giriyorum. iki aldı Cengiz abi. Burada içeride.
Değil mi?
Tamam burası bitti. Düşen var mı bizden?
Yok ya lan ayağıma takıldı ya herif ya.
Ya bu adam senin önünde sandım ben, biliyor musun? Dışarıya kadar kaçmış.
Lan şu mal salağı şu ayağımın önünde takıldı bana. <laughs> Geçemedim. Ağzına sıçtı.
Peki. Ya şu bombaları gözünüzü seveyim alın kanka. O kadar mı ihtiyaç olur ya?
Ey ya.
Geldi.
Geldi. Durdu.
Yakın dur.
Gördüm adamı.
Sola açılan var.
Ben varım burada.
Sola açtı, sola açtı kurban. Kim bu yanındaki kurban?
Biliyorum, gördüm.
Nerede durdu bunlar ya?
Biri şurada.
Sağdan açıktan geliyor mudur acaba?
Tamam bir gitti.
Baydım orayı.
Geçeni de aldım. Hadi Meto düşür. Güzel, bir kaldı. Bir kaldı. Bir bir bir.
Evet.
Nerede?
Önümüzde.
Ağaçta mı?
Evet evet önümde. Tamam öldü. Burası bitti. Hemen lootlanın kanka, hemen lootlanın.
Temiz.
Ulan gene kasıyor be.
Lan daha bir şey atamadık ya.
Oğlum çok kasıyor oyun ya.
Abi oyun da burada mı bitecek? Millet niye buraya toplanıp durdu? Squad geliyor, hazır olun.
Ne?
Squad geliyor.
Hay ağzım.
Çok açıkta kaldık.
Hiç alamadım ağzına. Kaç kaç kaç.
Kanka ben lootlamayacağım ya. <laughs> Geriye gidiyorum direkt.
Ben de korktum.
Çok kalabalık ya. Çok şişti.
Ya var ya şuraya.
Ha adamlar şurada. Lan.
Nerede?
Info.
Info lan. Info lan.
Oh. Gördüm.
Cover açtı.
Keskinleri var ya. Bakalım. Bunlardan benim de keskin yok mu ya? Yukarıya açılıyor bak biri. Cengiz abi.
Gördüm.
Şurada adam var mı kanka?
Var aşağı gitti kanka o. Aşağı aşağı doğru kaçtı.
Tamam. Taş vardı bir de.
Lan hiç
Biz alana girelim onlar.
A V M mi var?
keskin yok mu ki ya?
Ya arkadaşlar kameraya biraz yaklaşıyor olabilirim, kusura kalmayın. Ya çok karıştı ortalık, ben anlamadım ki. Çok takım geldi bir anda. Oo açı verme, aman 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 kanka. Aman kanka. Alan dışılar abi, acele etmeyin. Koşacaklar zaten mecbur. Dur. Sen nereden atıyorsun ya?
Beni kim vurdu? Ben aşağıdan bir yerden biri vuruyor.
Hey, bak şu tepeye açılan vardı.
Bir tanesi aşağıda kanka.
Sol.
Diyorum ya tepede.
Tamam. Oynayacak abi, mecbur oynamak zorunda yani. Kaçacak bir yeri yok.
O nereden sıktı? Ha, gördüm. Çok solda, çok solda.
Wow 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 wow. Oğlum ne güzel sprey attı herif.
Lan be canı birdi ya.
Çok güzel sprey atıyor burada, dikkat edin kanka.
Biz de atıyor. Adam kaç oldu anasını satayım bayılmadı ya.
Nerede ki herif?
Çok solda.
Aa.
Oo. Cengiz abi sağına cover atsaydın keşke.
Sol buradan geliyor.
Sağa vurdu, sağa vurdu Cengiz abi.
O nasıl vuruyor bu kadar hasar?
Abi nereden vuruyor bu?
Oğlum canıma bak.
Çok güzel sprey attı bana da abi.
Sağ, sağda da adam var, dikkat edin de. Cengiz abi alan dışı bura abi.
Alper'in önünde bir tanesi.
Hemen alana. Kalkabilir mi acaba?
Oğlum bu adam.
Adam alana girmeye çalışıyor oradan, haberiniz olsun.
Kalkamayacağım, kalkamayacağım, kalkamayacağım.
Hayır ya. Üf. Ne yapacağız?
Bırak beni.
Girsene, girsene.
Gel gel. Sürün Cengiz abi.
Seni oynamak zorundayım. Kusura kalma.
Dur.
Niye bırakıyoruz Cengiz abi? Bırakılır mı bu?
Hiç. Yakınsın yani uzak olsa.
Uzak zannettim ya.
Bu sağdan vuran nereden vurdu ya?
Paramız da varmış ha.
Aşağıda, aşağıda.
Aa lan!
Wow. Sen kimsin?
Ya oğlum her yerden adam çıkıyor.
Az öncekiler, az öncekiler.
Ya senin bomba bakına.
Nerede tam? Headshot yedi benden. Düştü o, dikkat.
Çok güzel. Pat.
İki düşmüş, iki iki.
İki mi? İki mi?
Sol arka bir, sol arka bir tek kaldı.
Tamam.
Sol arka gelecek.
Sol arka. Ha tamam.
Bir tane Alper İlkan vardı ya, Alper İlkan.
Arabaya binelim, arabaya binelim.
Alan vermedi bak, o adam bizi darlayabilir burada.
Burada, burada, burada.
Geldi mi?
Geldi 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 geldi.
Ulan kilimi çaldı biri.
Arka mı geliyor? Geliyor.
Kilidi mi çaldı?
Kilimi çaldı biri. Oradakilerden birinin kilini çaldı.
Geldi.
Önümde.
Nerede lan?
Önümde, önümde, önümde.
Tamam, bomba atacağım ona da.
Lan.
Ya cana bir tanesini satayım bombadan var ya.
Bana bir tanesinin kilini verdi bak, bir tanesini çaldılar. O çalan da şu an hayatta tek o...
O ne?
Ha, gördüm seni. Şurada ne yapıyorsun sen ya?
Nerede?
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 He- headshot yedi benden şurada. Headshot yedi.
Bir dakika, bir dakika.
Direkt arabaya binin abi, oynayın. Abi ne <laughs> yapıyorsun, gözünü seveyim.
<laughs>
Abi atamadık ama ne şanssızlık ya.
Alper on yedi lan.
Kanka Alper arkasına geçsene bu adamın arkasına, şu cover'da.
Adam nerede?
Cover'da bak, işaretledim cover'da kanka.
Yedi benden biraz.
Arkala o adamı, bir şey yap. Alandan şey, arabadan yeme aman diyeyim. O sana cover alacaktır illaki.
Adam.
Alper dikkat et de. O ne lan, iki tane?
Abi ne yapıyorsun gene?
<laughs> Adam manyak bunlar demiştir.
Bekle abi. Alper sana karşı cover mı aldı bu gene?
Alan dışı ki oğlum bu adam.
Tamam, sıkıntı yok.
Kanka sana açı verecek birazdan, hazır ol. Bombayı güzel kapa. Helal olsun, iyi kapattı herif.
Açı verdi de geri saklandı.
Vermez bu, vermez. Ha verdi lan.
Alana mı? Aa, öldü manyak.
Vallahi verdi lan. Videoya bir like atalım arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayalım diyorum. Her gün sabah on birde yeni video var böyle sıcak sıcak.